Ta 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 tam. Çocuklar biz, biz geldik.
Efendim?
Çok eğlenceli bir
Evet.
Çok eğlenceli.
oyunla geldik. Evet, şimdi ne oynayacağız biliyor musunuz?
Tabaktan ne çıkarsa iyi oynayacağız.
Evet, bir tanesinin içinde sevdiğiniz bir şey var. Bir tanesinin içinde de yemek istemeyeceğiniz bir şey var.
O zaman b- bakalım.
Bakalım bugünün şanslısı kim?
Bir.
Hadi.
Bir, iki, üç.
İki, üç. Aa!
Oley! Aa çikolata çıktı.
İnanmıyorum. Fatih Selim'e biber çıkmış.
Fatih'ime de kocaman bir biber çıkmış. Ya!
<gasps> Fatih Selim.
Aa gel buraya. Sana kılıç gibi böyle.
Ne? Neler oluyor? Neler oluyor?
Ver ona, ver ona, ver ona ya.
Biber.
Ya, ya ikisini o, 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 o.
Ay ikisini de kaçırıyor. İkisini de kaçırıyor. Biberi de yiyor. Ya, aa, yok artık. Arkadaşlar biber yedi. Ah, Pişirseydik. <laughs> Surata bak.
Fatih sen beğendin mi?
Emin misin biberi beğendiğine?
Çok fena koktu.
Ay ne olacak şimdi? <laughs> Ama tamam daha fazla yemene gerek yok. Şimdi pizza gelecek onu yersin.
Tamam bitirsin tamam anladık.
<laughs> Şimdi pizza gelecek onu yersin. Şimdi ben başka bir şey daha koyacağım. Şimdi ikinci kutuları açacağız tamam mı?
Hadi açalım.
Hadi getiriyorum.
Ne?
<laughs> Evet şimdi diğer açmaya geldik.
Hadi bakalım ikinci turu yapalım.
Bakalım bakalım iyi şey kimden çıkacak?
Bir.
Çok heyecanlıyım.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Makarna pişmemiş ama.
Aa.
Pişmemiş makarna.
Aa.
Yiyorlar. Bu çocuklar galiba çok acıkmış.
Aa.
Ya siz buradaki güzel şeyleri yiyecektiniz. Sakız vardı sende Fatih Selim.
Fatih Selim çıktı.
Sakız nerede?
Bak.
Aa, elinde.
Aa neymiş? Ya bu çok sertmiş.
Ya o ne ya?
Ben normalde makarna yediğimde bu kadar sert olmuyor ki.
Ya pişmedi kardeşim pişmedi daha.
Yani.
Fatih Selim bitirdi galiba. Acıktın mı sen yoksa? Hı? Birazdan pizza gelecek onu yersin. Kıtır kıtır yiyor.
Fatih Selim önüne gelen her şeyi yiyor. Benimkini bile yiyor.
Tavşan gibi ya Fatih Selim tavşan gibi.
Ye, ye.
Yedim ben yedim.
Şimdi sonuncu, sonuncu tabaktan ne çıkarsa iyi getiriyorum.
Hadi gelsin.
Şimdi siz arkanızı dönün bakayım yaramazlar. Dönün bakayım. Heh, tamam şimdi yenisini koyalım. Evet.
Hadi bakalım üçüncü tur.
Şimdi sonuncuya geldik.
Açalım.
Bakalım açalım ne çıkacak?
Üç.
Bir, iki, üç.
Açalım.
Açın bakalım.
Oo, metro çıktı.
Aa, soğan. Fatih Selim.
Soğan.
Ay hayır ne yapıyorsun kardeşim?
Hayır atılmaz. Hayır vermiyorum.
Ya Fatih Selim soğan çıktığı için çok üzüldü.
Soğanı da ye. Fatih'im hadi soğanı da yesene.
Yiyecek misin bunu? Al bakayım. Al bakayım.
Aa ben bunu yerim.
ah gidiyor. Galiba bize küstü.
Evet muhtemelen. Oy.
Olamaz. Ne yapıyorsun orada kardeşim? Hey. Ah, gel buraya çabuk. Gel buraya. Ah yok artık.
Oh.
Ne oldu? Aç ışığı teyzeciğim. Göremiyorum hiçbir şey.
Bize troll yapmaya çalışıyor galiba.
Heh, tamam tamam gel tamam şaka yaptım sana yedirmeyeceğim.
Allah Allah.
Bu soğanı kimse yemeyecek tabii ki de bu bir şaka soğanıydı.
Evet şaka soğanı.
Evet bakayım bu çocuk yaramaz. <gasps> Biber yiyor hala biber yiyor.
Hala mı biber yiyorsun ya?
Ya sen şaşırdın temelli. Öyle bir şey olabilir mi?
Evet. Birinci turda kaldı o.
Neyse bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.